Merhaba arkadaşlar, ben Kamile Hoca. Edebiyat Akvaryumu kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra eser özetleri serimize devam ediyoruz. Bu videoda Milli Edebiyat Dönemi eser özetlerine başlayacağız. Bu ilk kısmı olacak. 2 ya da 3 kısımdan oluşacak bir video olacak. Bakalım. Şimdi Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek isimli eserinin özeti. Ayşe, Peyami ve Binbaşı İhsan bizim hani karşımıza sorularda çıkarsa direkt bunları ezberlediğimizde yapabileceğimiz isimler. Özetine bakacak olursak da Peyami zengin bir ailenin oğlu. Peyami'nin arkadaşı Cemal ise Birinci Dünya Savaşı'nda yaralanıyor. Bir subay. Cemal Peyami'yi Binbaşı İhsan'la tanıştırıyor. Bu üç arkadaş sık sık toplanarak memleketin içinde bulunduğu kötü durumu konuşuyorlar. Cemal'in İzmir'de oturan Ayşe adında bir kız kardeşi var. Ayşe Peyami ile evlendirilmek üzere İstanbul'a çağrılıyor. Peyami onunla evlenmek istemiyor. Bu durum haliyle Ayşe'nin gururuna çok dokunuyor ve asla Peyami ile hani bir daha öyle bir durum olsa bile evlenmemeye kafaya koyuyor ve bir başkasıyla İzmir'de evleniyor. 15 Mayıs 1919'da İzmir Yunanlılar tarafından işgal ediliyor ve Ayşe'nin kocası ve çocuğu süngülenerek öldürülüyor. Ayşe de kolundan yaralanıyor. Bu sıralarda da kardeşi Cemal, Binbaşı İhsan ve Peyami İstanbul'da, Ayşe de İstanbul'a onların yanına geliyor. Bir gün Sultanahmet Meydanı'nda büyük bir miting yapılıyor. Halk ülke kurtuluncaya kadar savaşmaya sanki ant içmiş gibi. İşte bu mitingden sonra Cemal ile İhsan Anadolu'ya geçiyor. Ayşe ile şiddetli bir tifo geçiren Peyami de bir kanıyla Anadolu'da İhsan'a yetişiyor. Bir çete kuruyorlar. Ulusal harekete karşı çıkan köylüler yola getiriliyor. Peyami tercüman olarak milli müdafada görevlendiriliyor. Ayşe ise hemşire olup Eskişehir'e gidiyor. Peyami ve İhsan Ayşe'ye büyük bir aşkla tutkundur. Bu aşk onlar için bir ateşten gömlek olmuştur. İhsan Metristepe'de göğsünden vurulunca hastanede yer olmadığı için onu bir otel odasına yatırıyorlar. Bakımını Ayşe yapıyor. Bir gün İhsan Ayşe'ye onu çok sevdiğini ve evlenmek istediğini söylüyor. Ayşe de onu sevmektedir ama önce kabul etmez. İhsan hava değişimi için Ankara'ya gidince amcasının kızıyla evlendirilmek isteniyor ama o kabul etmiyor. Tekrar cepheye dönmek üzere trene binerken bu kızı öpüyor ve öyle vedalaşıyor. İhsan'ın kızı öptüğünü gören Ayşe artık onunla evlenmeyi asla kabul etmiyor. O günden sonra sadece İzmir'in kurtuluşu onun aşkı haline geliyor.
Bir saldırı anında İhsan tırmandığı tepenin en yüksek yerinde makineli ateşiyle vuruluyor. Peyami'nin kolları arasında can veriyor. İhsan'ın şehit olduğu haberini duyan Ayşe cephenin en ileri hattına kadar koşuyor. Bu sırada bir top mermisi parçasıyla vuruluyor ve ölüyor. Aynı savaşta Ayşe'nin kardeşi Cemal de ölüyor. Ve Peyami Ayşe ile binbaşı İhsan'ı yan yana gömdürüyor. Peyami'nin bir amacı var. İzmir'e en önce girip bunu mezarda yatan Ayşe'ye anlatmak ve onun sevgisini kazanmak. Peyami'nin yazdığı anılar burada bitiyor. Peyami savaştan bacaklarını kaybediyor. Beynine de bir kurşun saplanıyor. Bu kurşun çıkarılırken o da hayatını kaybediyor. Doktorlar Peyami'nin yazdığı bu anıların beynindeki kurşundan dolayı girdiği bunalımın etkisiyle yazılmış olabileceğini düşünüyorlar. Çünkü ordu kayıtlarında Ayşe ve İhsan adında kişiler yok. Yani bulamıyorlar. Bu da Ateşten Gömlek eserimizin özetiydi. Bir sonraki eserimize bakacak olursak Çalı Kuşu. Aslında dizisine ilk başladığı zamanlarda şöyle bir göz gezdirmiştim. Yani kitapla pek de alakalı, yani paralel işlenmediği için yani biraz garibimize gidiyor haliyle. Hatta sayfama bu postla alakalı, bu görselle alakalı bir gönderi yüklemiştim. Arkadaşlar da yorumlaşmışlar altında, gördüm. Ben sadece şey olarak koydum fotoğraf, hani görsel hafıza daha güncel olduğu için. Mesela birisi Aydan Şener'in oynadığı diziyi önermiş ama bu daha güncel, daha bilindik kişiler olduğu için görsel hafızanıza daha iyi geleceğini düşündüm açıkçası. Onun haricinde evet haklısınız, pek de paralel gitmiyor romanla. Romanını okumak ya da özetini bilmek daha iyi olacak sizin için. Bakalım Çalı Kuşu'nun özetine. Yazarımız Reşat Nuri Güntekin. Feride bir subayın kızı. Küçük yaşta annesi babası ölüyor ve teyzesinin korumasıyla Fransız Yatılı Okulu'nda okuyor. Çok haşarı olduğu için okulda ona Çalı Kuşu adını takıyorlar. Yaz tatillerini teyzesinin Kozyatağı'ndaki köşkünde geçiriyor. Teyzesinin oğlu Kamran yakışıklı bir delikanlı, zamanla birbirlerini seviyorlar ve nişanlanıyorlar. Feride düğün günü çarşaflı bir kadının getirdiği mektuptan Kamran'ın İsviçre'deyken Münevver adında hasta bir kızla ilişkisi olduğunu, ona evlenme vaadinde bulunduğunu öğreniyor. Her şeyi yüzüstü bırakıp kaçıyor. Öğretmenlikle Anadolu'nun Zeyniler Köyü, Bursa, Çanakkale, İzmir, Kuşadası gibi çeşitli köy, kasaba ve şehirlerinde dolaşıyor. Güzelliği başına dert açıyor. Her gittiği yerde karşısına bir erkek çıkıyor. Dedikodular oluyor. Bursa'da bir musiki öğretmeni, Çanakkale'de bir kurmay subay ve benzeri durmadan karşısına erkekler çıkıyor.
Zeyniler köyündeyken tanıştığı ihtiyar doktor Hayrullah Bey ile Kuşadası'nda ikinci kez karşılaşıyorlar. Babacan bir adam olan Hayrullah Bey Feride'yi kızı gibi koruyor. Halkın dedikodusu üzerine dış görünüşü kurtarmak için onunla kağıt üzerinde evleniyorlar. Yani açıkçası formalite icabı. Fakat aralarındaki ilişki bir baba kız ilişkisi. Feride öğretmenliğe başlayınca bir günlük tutuyor ve bütün bu maceralı hayatı defterine günü gününe yazıyor. Hayrullah Bey bu defteri buluyor, okuyor ve saklıyor. Hastalanınca Feride'ye kendisinin ölümünden sonra ara sıra teyzesinin yanına gitmesini ve verdiği kapalı bir zarfı Kamran'a teslim etmesini vasiyet ediyor. Hayrullah Bey'in ölümünden sonra Feride vasiyeti yerine getiriyor. Kısa bir süre için teyzesinin yanına gidiyor. Zarfı Kamran'a veriyor ve zarfın içinde Hayrullah Bey'in bir mektubu ile Feride'nin günlüğü var. Hayrullah Bey Kamran'a yazdığı mektupta Feride'yi bir daha bırakmamasını söylüyor ve Kamran mektubu ve defteri gece sabaha kadar okuyor. Her şeyi öğreniyor. Ertesi gün yola çıkacak olan Feride'yi bir daha bırakmıyor ve evleniyorlar. Böylelikle mutlu bir son oluyor. Bu da Çalıkuşu romanımızın özetiydi. Bir sonraki eserimize bakacak olursak Sinekli Bakkal romanı. Sinekli Bakkal benim hayatımda hani İlla çocukken işte hikayeler, kitaplar okuyoruz falan ama hani bir çocuk için böyle hani hacimce büyük roman gibi roman diyebileceğimiz, yani benim ilk okuduğum romandı açıkçası kendisi. Hani böyle şey gelmişti, biraz dili de ağır gelmişti ama çok sevmiştim. O yüzden ekstra benim için önemli bir eser. Halide Edip Adıvar'ın eseri. Rabia adlı genç bir kızın Mevlevi dervişi Vehbi Dede ile İtalyan müzisyen Peregrini'den ders alması ve Doğu Batı karşılaştırması yapılarak Peregrini ile evlenmesine giden yol anlatılıyor. Kişilere bakacak olursak Rabia Kız Tevfik isminde birisinin kızı ve Peregrini'nin karısı. Sesi çok güzel Rabia'nın. Doğu ve Batı müziğini çok iyi biliyor. Vehbi Dede tasavvuf müziğini çok iyi bilen Mevlevi Şeyhi. Peregrini ise İtalyan asıllı piyano hocası ve Rabia ile evleniyorlar ve Müslüman oluyor. Yani Halide Edip Adıvar'ın romanlarına baktığımızda, bu eserlere baktığımızda hani bu bir Mevlevilik olsun ya da Doğu ve Batı'nın sentezi olsun karşımıza zaten bol bol çıkıyor. Bir diğer romanımızsa Kiralık Konak. Kiralık Konağın kişileri ise Seniha, Faik Hakkı Celis ve Naim Efendi. Özeti için konuşacak olursak da 2. Abdülhamit döneminde nazırlık yapmış olan Naim Efendi emekli olduktan sonra Kanlıca'daki konağına çekiliyor. Böyle huzur dolu bir hayat yaşamak amacında kendisi. Fakat damadı Servet Bey ve torunu Seniha Naim Efendi'nin böyle bir hayat yaşamasına fırsat vermiyorlar. Servet Bey İşte kızı Seniha Faik Bey ile gayrimeşru ilişkiye giriyor. Bunlar zaten alafranga hayata düşkünler. Baba ve kız ikisi de ahlaktan zayıflar. Hani ahlaki açıdan zayıf insanlar olarak addediliyor. Neyse Faik Bey'le olan ilişkisinden sonra onunla birlikte Avrupa'ya kaçıyor. Nasıl söyleyeyim, Birinci Dünya Savaşı bir kısım böyle bazı insanları daha çok yoksulluğa düşürürken bir kısım insanlar da nasıl söyleyeyim böyle bir fırsattan istifade ediyorlar. Savaş zengin oluyorlar açıkçası. Servet Bey bu ikincilerinden, o böyle artık iyice yoksul düşen Naim Efendi'den kurtulmak istiyor ve istediği hayatı yaşamak istiyor. Bu yüzden de konaktan ayrılarak Beyoğlu'nda bir apartmana taşınıyor. Avrupa'dan tam bir rezaletle dönen kızı Seniha'yı bile kirli işlerinde kullanıyor. Son derece geniş meşrepli birisi. Bu arada Naim Efendi oturduğu konağı kiraya vermek, kardeşinin yanına taşınmak istiyor ama artık iyice harap vaziyetteki konağa talip çıkmıyor. Bu arada ümitsiz bir aşkla yıllarca Seniha'yı sevmiş olan Hakkı Celis Çanakkale Savaşı'na gönüllü olarak katılıyor ve kendisinden beklenmeyen bir şekilde kahramanca şehit oluyor. Cepheden dönen bir subayın verdiği bu habere Seniha kayıtsız kalıyor. Naim Efendi bu değişen dünyaya çöken ve darmadağın olan ailesine şaşıp kalıyor ve konağında yapayalnız devam ediyor. Böyle biraz garip ve acıklı bir romanımız kendisi. Gelelim bir sonrakine. Bu sayfada da yazıcıdan dolayı böyle bir çiziklik var. Kusura bakmayın. Aynı sayfayı tekrar çıkarmaya çalıştım. Yine aynısı oldu. Dedim yeter. Kağıt israfı olmasın. Bir sonraki romanımız Damga, Reşat Nuri Güntekin'in kendisi. Eserin kişileri İffet ve Vedia. İffet 2. Abdülhamit devri paşalarından birinin oğlu. 1908 Meşrutiyetinde sürülen babasıyla Midilli'ye gidiyor. 2 yıl sonra da babası orada ölünce İstanbul'a dönüyor. 20 yaşında hukuk okumaya başlıyor. Bebek taraflarında çocuklarına ders verdiği Cemil Kerim Bey'in karısı Vedia İffet'i seviyor. İffet de Vedia'yı seviyor. Cemil Bey'in köşkte olmadığı geceler buluşuyor bunlar. Bir gece yakalanınca Vedia aralarındaki sırrı açığa vurmamak için hırsızlığa geldiğini söylüyor ve mahkemeye veriliyor. 6 ay hüküm giyiyor. Hapisten çıkınca alnındaki hırsızlık damgası yüzünden işsiz kalıyor. Türlü vesilelerle hırsızlığı yüzüne vuruluyor. Çengelköy'deki baba köşkünün mahkemesi bitiyor. Eline geçen parayla İffet sessiz bir yerde bir ev satın alıyor. Bir gün karşılaştığı Vedia ona kocasından ayrıldığını söylüyor. İffet şimdi evlenebileceklerini hatırlatınca Vedia damgalı biriyle evlenmenin çirkin dedikodulara yol açacağını öne sürüyor ve teklifi reddediyor. Roman fedakarlığa böyle boş yere katlanmış olan İffet'in hayatımı bir vehme kurban etmişim itirafıyla da bitiyor. Yani Vedia'ya bak sen. Yani yaptığına bak şunun. Neyse. Sinirlendim. <laughs> Neyse, Ankara romanına geçelim. Ankara'da Yakup Kadri'nin bir romanı. Özetine bakacak olursak 3 ayrı bölümden meydana geliyor bu eser. Birinci bölümde milli mücadele yıllarının heyecanlı ateşli olaylara gebe Ankara'sını buluyoruz. İstanbul'dan gelen Selma Hanım önceleri milli mücadele ruhunu kavrayamıyor ve halkın böyle ilkel yaşamından nefret ediyor ama zamanla heyecanlı havaya kapılıyor. Bunda kocası Nazif Bey'in de katkısı var. Ama Nazif Bey Sakarya mücadelesinden ürkerek kaçmanın yollarını arıyor. Selma Hanım Ankara'da tanıdığı binbaşı Hakkı Bey ile birleşerek mücadelesini sürdürüyor. Yaralılara bakmak üzere hastanede çalışıyor. Çok geçmeden Sakarya kıyılarından ilk zafer haberleri geliyor. İkinci bölüm Cumhuriyet yıllarının Ankara'sını görüyoruz biz bu ikinci bölümde de. Binbaşı Hakkı Bey ile Selma Hanım evlenmiş oluyorlar ve yeni ortamın yarattığı bir insan olan Hakkı Bey askerlikten ayrılarak bir şirketin idare meclisine başkan seçiliyor. Selma Hanım lüksten, ihtişamdan kurulu bir hayatın içine düşüyor ve mutsuz. Özlemler, halkın geleceğine ait tasarılar arka arkaya iflas ediyor ve bu kargaşada Cumhuriyet ruhu ilk aydın gençlerini yetiştiriyor. Yazar Neşet Sabit bunlardan biri. Selma Hanım 3. evliliğini Neşet Sabit'le yapıyor ve sınırsız bir mutluluğa kavuşuyor. Bu şekilde bu eserimizin özeti de. Gelelim bir sonraki eserimizin özeti Vurun Kahpeye, Halide Edip Adıvar'ın eseri. Konusunu milli mücadele günlerinden alıyor roman. İlk kez 1923 yılında basılıyor. Romanda idealist İstanbullu öğretmen Aliye'nin Anadolu'da bir kasabaya gidişi ve bölgede milli mücadele düşüncesine destek faaliyetleri aktarılıyor. Romanda bölge halkının milli mücadeleye bakışı, söz konusu mücadelenin sembolü konumuna gelmiş Kuvayi Milliye oluşunun algılayışının yanı sıra çözülen Osmanlı devlet mekanizmasının temsilcileri ve eski düzen karşıtları yansıtılıyor. Kişilerimize bakacak olursak da işte kimler var? Hacı Fettah var. Kötü. Yazalım şuraya bir saniye. Şuraya yazdım. Bakalım. Hacı Fettah var. Başka kim vardı? Bakalım bakalım. Damyanos var. Damyanos. Aliye var zaten baş kahramanımız. Başka neydi o Aliye'nin? Tosun Bey var bir de. En önemli kahramanlarımız bunlar.
Genel olarak özetine de bakacak olursak eğer anne ve babasını genç yaşta kaybeden Aliye İstanbul'da Kız Öğretmen Okulu'nu bitiriyor. Sonrasında da Anadolu'ya geçiyor ve ismi verilmeyen bir kasabada öğretmenlik yapmaya başlıyor. Zengin nüfuslu ailelerin çocuklarıyla fakirlerin çocuklarına eşit bir şekilde davrandığı için ilk günlerde o kasabanın eşrafının tepkisini çekiyor. Kendinden emin ve adil tutumu nedeniyle kısa sürede kasabanın büyük çoğunluğunun sevdiği ve saydığı biri haline geliyor. Bu dönemde Yunan işgalinin başlaması eşraf içinde Aliye'yi sevmeyen farklı kişiler için bir fırsat haline geliyor. Dini kişisel çıkarları için kullanılan Hacı Fettah ve Aliye'nin evlilik teklifini reddetmesini kaldıramayan Uzun Hüseyin Efendi Yunan karargahına giderek kumandan Damyanos'a kasabanın kendilerini beklediğini, işbirliği yapmaya hazır olduğunu ifade ediyor. Tek şartları Kuvayi Milliye'yi destekleyen Aliye'nin Uzun Hüseyin Efendi ile evlendirilmesi oluyor. Ancak Aliye Kuvayi Milliye çetelerinden birinin başı olan Yüzbaşı Tosun Bey ile nişanlanıyor. Damyanos Yunan ordusu ile kasabaya girdiğinde Tosun yakalanana kadar Aliye'nin kimseyle evlendirilemeyeceğini söylüyor. Ancak o da ilk görüşte bu kendine güvenen idealist kadına aşık oluyor. Kısa sürede kasabada en güçlü adam haline gelen Damyanos eşrafın da baskısıyla Aliye'nin yanında kaldı ve babası yerine koyduğu Ömer Efendi'yi tutukluyor. Yunan komutan Aliye kendisiyle evlenmeyi kabul etmediği takdirde Ömer Efendi'nin idam edileceğini söylüyor. Ancak Aliye'nin bu durumda intihar edeceğini açıklamasının ardından onu sürgüne göndermekle yetiniyor. Türk ordusunun Yunanlıları geri püskürtmek için taarruza geçtiği günlerde Tosun Bey Aliye'nin evine geliyor ve onunla bir gece geçiriyor. Fakat kısa bir süre sonra bu yaptığına pişman oluyor. Onun kasabada olduğu yönünde haberler alan Yunan askerleri Aliye'nin evi etrafında nöbet tutmaya başlıyorlar. Tosun Bey bu şartlar altında yakalanacak ve taarruz sırasında yerine getirmesi gereken önemli görevler başarısız olacak. Bu durumun milli mücadeleye zarar vereceğini bilen Aliye onu ikna edebileceğini bildiği için Damyanos'un yanına gidiyor. Evinin etrafındaki muhafızların geri dönmesi şartıyla Damyanos'un evlilik teklifini kabul ediyor ve böylece Tosun Bey'i kurtarmış oluyor. Kısa süre sonra kasaba Türk ordusu tarafından kurtarılıyor. Ancak kasabadan ayrılan Damyanos ile bir gece birlikte kalan Aliye bir anda en coşkulu Kuvayi Milliye destekçilerine dönüşen Uzun Hüseyin ve Hacı Fettah tarafından suçlanıyor. İşgal altında Yunanlılarla işbirliği yaptığı için kasabanın namusuna bir leke sürdüğü kabul edilen Aliye vurun kahpeye çığlıkları ile linç ediliyor. Roman Tosun'un kasabaya geri dönüşü ve Aliye'nin yaptığı fedakarlığı açıklamasıyla sona eriyor.
Evet arkadaşlar, bu videonun son eseriydi. Bir sonraki videoda Milli Edebiyat döneminin diğer eserlerin özetlerine birlikte bakmaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Eğer kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, iyi dersler.